Terör örgütü PYD endişe içinde. PKK'nın Suriye kolu Fırat Kalkanı'nın Elbab'dan sonra kendisine yönelmesinden çekiniyor. Bu yüzden de Esed rejimiyle el ele verdi. PYD harekatın Elbab'dan sonra Münbiç ya da Türkiye sınırındaki Azez ilçesinin güney kesimlerine yönelmesinden korkuyor. Terör örgütünün yöneticileri Lazkiye kırsalındaki Humeymim'de bulunan Rus üssünde rejim temsilcileriyle buluştu. Anadolu Ajansı'na göre görüşmeye Rus yetkililer arabuluculuk yaptı. Örgüt, Azez'in güneyinde ellerinde tuttuğu bölgelere Esed rejiminin bayrak çekmesini önerdi. Rejim öneriyi kabul etti. Tel Rıfat, Minnik, Merenaz, Deir Cemal, Ayndakna ve Mayer'e rejim bayrağının çekilmesi planlanıyor. Bu 6 bölge PYD için kritik önemde. Çünkü buraları kaybederse Suriye'nin kuzeyinde terör kuşağı kurma ihtimali tamamen ortadan kalkacak. PYD'nin elindeki bölgeleri birleştirme hayaline en büyük darbeyi ise Fırat Kalkanı Harekatı vurdu. Haberin duyulması üzerine muhaliflerin kontrolünde bulunan Azez'de protesto gösterileri başladı. Rejim bayrağı çekilmek istenen bölgelerde yaşayan ve mülteci durumuna düşen yüzlerce kişi terör örgütü PYD ile Esed arasındaki pazarlığa tepki gösterdi.